Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu bizi zehirliyorlar. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Zaten geçenlerde ben obezite ile ilgili bir video çekmiştim. Bu ondan bambaşka bir konu. Bu Türkiye'nin içinde bulunduğu rezil durumun bambaşka bir boyutu. Yediğimiz içtiğimiz şeylerin ne kadar rezil olduğundan bahsedeceğim ki bu durum gerçekten beni üzüyor. Dışarı çıktığında adam gibi bir yemek yiyememek, hani en düşük aktivitedir bu. Senin dışarıda çıkıp bir şeyler yemen değil mi? Ama onu bile çekilmez hale getirdiler. Zaten Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu yani görmemek için eşek olmak lazım arkadaşlar. Ben her zaman diyorum ya, bir ülkenin içinde bulunduğu durumu görmek için dahi olmak gerekmiyor. Hani azıcık düşünen bir adam, ufacık düşünen bir adam görür zaten bunları. Ben uzun zamandır dışarıda yemek yemeyi seven bir insanım. Hani fast food ürünlerini severim. Pizza olsun, hamburger olsun. Bu tür şeyleri yemek hani hoşuma gidiyor. Özellikle bir sinema öncesi. Dışarıda zaman geçiriyorsun ya tüm gün boyunca. Hani evden sıkıldım canım dışarı çıkacağım falan diyorsun. Eskiden bunu haftada iki üç defa yapardım. Tamam, parasal sorunlar da var. Şu an zaten ona da geleceğim. O dönemlerde parayla ilgili sorun yoktu ama yediğin içtiğin şeylerin bir lezzeti vardı. Şu an arkadaşlar sen git bir yerde bir hamburger yemeye kalk. Fiyatı ne olursa olsun. İçindeki ben malzemeye direkt bakıyorum. Hamburgeri veriyorlar ya böyle bir açıp bakıyorum içinde ne var diye. Arkadaşlar <laughs> iki dal marul, azıcık et, onun yanında bir tane domates. Hani malzeme bu. Her şey pahalı oluyor. Pahalandıkça ters orantıyla bütün malzemeleri kısıyorlar. Sadece bu yetmiyor. Abi bizi zehirliyor derken ne demek istiyorsun? Ulan ben ne zaman hamburger yesem yanındaki patates kızartması sanki bir haftalık. Buz gibi bayat ve ben gidip bunu söylemiyorum bile. Niye? Çünkü diyorum Orhan sen burada mı yaşıyorsun? Türkiye'desin değil mi? Beter ol. Burada yaşıyorsan hak ediyorsun zaten. Hiçbir şey sesimi, geçen günkü otobüs muhabbetini yayında anlattım ya. Kimse sesini çıkarmıyor hiçbir şeye. Bu sıcakta klima açık olmadığı halde herkes böyle oturuyor. Bu durum da benim için artık öyle. Hiçbir şekilde sesimi çıkarmam. Bunları görünce arkadaşlar, yani bir şekilde kalitenin düştüğünü gördükçe sağlığımızın da bozulduğunu fark ediyorum. Eskiden yoksul insanlar sağlıklı beslenemezdi. Gidip senin marketten alacağın ürün hani paran yetmezdi. Bin çeşit peynir vardır. Sen hep bir çeşit yersin. O yediğin çeşit de zararlıdır halbuki. Benim yaşadığım yerde zaten öyle kaliteli marketler de yok. Şu an ama parası olan, gerçekten parası olan insanlar bile sağlıklı yaşayamıyor. Onların da yediği fast food aynı. Birçok yer tamam farklı yerler de var ama aynı. Markette aldığı ürünler de aynı. Bin çeşit peynir var, bin çeşit zeytin var, bilmem süt var, yoğurt var. Birçok şey say. Arkadaşlar hepsinde katkı maddesi var. Hani senin paranın olması artık iyi bir anlam ifade etmiyor. Yeme içme açısından bile bahsediyorum.
Niye genelde ben hep yurt dışındayken İsveç, İsviçre, Norveç gibi ülkelerden bahsediyorum? Ya böyle bir çiftlik evin olacak, ne bileyim, kendi tarlan olacak, meyveni, sebzeni kendin yetiştireceksin. Yani kendi yetiştirdiğin yiyeceği yediğin zaman hem sağlıklı oluyor hem daha güvenilir oluyor. Çünkü ben burada bir marketten bir ürün alacağım zaman onun nereden geldiğini bilmiyorum ki. Haberlerde çıkıyordu arkadaşlar, adam süt banyosunda duş alıyor. Süt banyosu yapmış adam. Sütün içinde yüzüyor. Ona benzer bir sürü haber var. Bu ettir bilmem nedir. Restoranlarda çalışanlar mesela bu videonun altına neler yazarlar değil mi? Çok mu hijyenik zannediyorsunuz? Hijyenik olması bir tarafa, sağlıksız, kontrolsüz, üzerine hiçbir zaman titrenmiyor artık eskisi gibi. Birine bir şey söylüyorsun, getirene kadar iki saat geçiyor. En son yemek beklediğim zaman lan bekliyorsun da bekliyorsun. Gelmiyor yemek. Geliyor, beğenmiyorsun da zaten. Bu kadar gösteriliyor hamburger dışarıdan, gelen şu kadar. Ve verdiğim paraya da değmiyor arkadaşlar. Ona zaten geleceğim videonun sonlarına doğru. Para muhabbeti videonun ikinci kısmında. Şimdi neden bu hale geldik diye düşünüyoruz değil mi? Ülkede ekonomik sorunlar var. Evet, sürekli enflasyon artıyor, dolar, euro yükseliyor. Bir şeylerden sürekli kısıtlıyorlar. Hani her şeyimiz kısıtlanıyor, bir taraftan da çok pahalı olmaya başlıyor. Yemek konusu bunun zirvesidir. Dışarıda sen yemek yediğinde bunu zaten fark ediyorsundur. Bakın bir küçük boy pizza bile iki ay önce falan yedim bir yerde. Ya dedim hani ben uzun zamandır pizza yemedim ya dedim. Böyle menüden seçtim, dedim şu olsun, küçük boy olsun çünkü arkadaşlar orta boyu bile üç yüz elli dört yüz falandı. Ben bir de <laughs> marka falan değil gittiğim yer, normal bir restoran ya. İnanın size pizza kupkuruydu, taş gibi. Hani dişim kırılacaktı, sanki betonu ısırıyorum anasını satayım. Ve ne yaptım ben? Garsonu çağırıp da demedim bu nedir. Dedim Orhan beter ol. Dışarıda ne zaman yemek yersem yemekle ilgili hep sorun oluyor ya. Hak ediyorsun kardeşim. Bir insan bu ülkede yaşıyorsa hak ediyordur. Çünkü toplumun geneli bununla ilgili hiçbir şey söylemiyor. Benim söylememin de bir anlam ifade etmeyeceğini bildiğim için şu an bu videoyu çekiyor olmam bile bizim gibi insanlar izleyecek, şikayet edecek. Evet abi hakikaten öyle, dışarıda yemek bile yiyemiyoruz diyecek. Konu kapanacak. Kimse bunu söylemiyor çünkü, değil mi arkadaşlar? Zaman geçtikçe, her şey pahalılaştıkça ürünlerin kalitesi de her gün düşüyor. Malzemeyi kısmak, yakında hamburgerin içinde sadece salata olacak herhalde. Bir iki tane marul, bir domates diyecekler, al abi et yok, onun yerine ketçap al. Bunu da yaparlar bak. Şöyle bir durumu da yaşadım ben. Hamburger aldım. Yanında ketçap mayonez vermiyorlar. Dedim nerede bu? Hani kız arkadaşlar unutmuş değil. Demek sin içeriden şey bildiri geliyor bunlara. Hani vermeyin. Veya ne bileyim onlar akıl ederse söylerlerse bir tane verin. Hani siz vermeyin belki büyük çoğunluğu unutur falan. Peçete ikişer üçer verilirdi on on beş sene önce. Şu an bir taneyi verirlerken hani bir tane bak bir tane bir tane neyine yetecek lan? İp incecik bir şey zaten.
Onu bile vermekte güçlük çekiyorlar arkadaşlar. Hani o noktaya gelmiş. Tamam da müşterinin de ağzına bu kadar zıçmayın kardeşim. dört yüz T L, üç yüz T L bir hamburgere veriyorsa bir adam, onun karşılığında senin malzemeni kısman gibi bir durum söz konusu değil. Ama bura Türkiye olduğu için yapıyorsun. Bakın sen git bir Amerika'ya, bir Avrupa'ya, hamburgerle ilgili en basitinden böyle bir şey yaşanabilir mi? Gelip yazıyorsunuz abi Amerika'da hamburger hani çok ucuz ya, üç beş dolara en kral hamburgeri kocaman yiyorsun. Evet, çünkü olması gereken bu. Bizde yok işte o. Bizde bir şeylere pahalılık mı geliyor? Hemen onun art niyetle kullanıldığını görüyoruz. Tatil beldelerinde olanlar gibi, bir meyve suyuna bin iki yüz lira ödeyen insanlar gibi. Hemen art niyet devreye giriyor. Hemen birilerini kullanıp kazıklayalım derdi. Bakın hayatımızın her alanında böyle. Sen git buradan Lee Cooper'dan pantolon al. En kaliteli pantolonlardan kot. Senin aldığın pantolonla Avrupa'da veya Amerika'da giyilen pantolon Lee Cooper aynı değil. Biz arkadaşlar yaşadığımız coğrafyanın yüzünden her şeyin en kalitesizini kullanıyoruz. Sadece yemeğin değil. Giyim, kuşam, kullandığın elektronik eşyalar, her şeyin en kötüsü biz, bizde. Rusya'ya bir domates gönderiyorlar mesela. Kasa kasa kamyonlarla. Adamlar bakıyor, bir şeyler yapıyor, beğenmiyorlar. Bize geliyor onlar, biz yiyoruz. Hani kendi milleti sağlıksız beslensin. Bak yurt dışındaki adam bunu kendi milletine yapmıyor devlet. Ama biz, bizim milleti boş ver. Bunlar mı? Ulan bunlara ne verirsen ye. Yerler, verin gitsin. Bu Burger King olsun, McDonald's olsun, büyük markalar olsun, bunlar da aynı kafada bakıyor zaten. Ya bu millete ne verirsen ver, yerler zaten arkadaşlar. Son bir iki hamburger yediğimde dersimi aldım. Çünkü arkadaşlar hamburger buz gibi. Ona rağmen bile bak bak ona rağmen bile içindeki et buz gibi olmuş. Hamburger dediğim bir sıcak olur değil mi? Yeni çıkar. O patates kızartması bile kıtır olacak. Acıktım. Böyle olacak. Kola. Geçen yayında da bahsettim zaten. Kola diye bir şey kalmamış arkadaşlar. Kola değil, su. Su. K F C olsun, Burger olsun, McDonald's. Ben nereden kola içersem içeyim lan diyorum, bu su ya. Herhalde şu kadar bir kola katıyorlar. Gerisi şöyle su oluyor. Ve, veya o kadar buz dolduruyorlar ki kolanın içine. O buz eridikçe e, su, tadı su gibi oluyor. Hamburgerin yanında su içen bir millet olduk yani. Ben eskiden çünkü şey derdim. Bir tane buz atın, hani bildiğin emir veriyordum. Ama artık o durum da yok arkadaşlar. Direkt sana kolayı uzatıyorlar. Hani bir şey sormana gerek yok. Belki de bu sebepten dolayıdır, bilmiyorum. Hani bir sürü buz koyuyorlar gibi görünüyorlar. Hani o buzundur ya, o buz eriyordur, sudur. Belki harbiden su katıyorlardır. Hani o da olabilir arkadaşlar. Bunu o işlerde çalışan insanlar söyleyecek. Ne kadar kalitesiz bir toplum olursan Seni kullanan insanlar da kalitesiz olur. Sen hiçbir şey sorgulamıyor musun? Hiçbir şey yapmıyor musun? Hiçbir şey düşünmüyor musun? Bu yemek niye böyle geliyor demiyor musun? O adam tabii ki gittikçe azıtacak. Kolayı da su gibi verir. Yanına ketçap da vermez. Peçete bile vermez sen istemediğin sürece. Hamburgerin içinde malzeme olmaz. Gittikçe ufacık olur. Sen daha fazla para ödersin. Bir de sonrasında ya bu ülke niye? Nasıl bu hale geldi? Niye mi bu hale geldi? Senin yüzünden. Çünkü hep sustun be kardeşim ya. Hani gördün, evet. Onu akıl edebilecek zekan da varmış. Varmış meğer. Ama yine sustun. Konuş, anlat. De ki bu niye böyle? Herkes bunu yapsaydı arkadaşlar. Bakın enflasyon bu noktaya gelmiş ya. Aman şimdi halkı kim ve nefrete teşvik etti, halkı galyana getirdi falan, yok böyle bir şey. Bu halk hiçbir zaman galyana gelmez. Umrumda da değil zaten. Umrumda da değil. Çünkü Türkiye'nin bakıyorsun dönemlerine, bu milletin genetiğinde bu var arkadaşlar. Ya insanların korkaklığından kaynaklanıyor ya da gerçekten akılsızlığından kaynaklanıyor. Başına ne gelirse gelsin, ne kadar kalitesizleşirse kalitesizleşsin, hep bu noktadayız. Bir türlü ileri gidemiyoruz. Hep olduğumuz yerdeyiz, hatta geri gidiyoruz. Geçen gün örneğini verdim. Bütün dünya ileri gidiyor. Teknolojide, bilimde, sanatta, felsefede. Biz bırakın olduğumuz yerde kalmayı. Geçmişe gitmek için koşuyoruz ya. Ciddi ciddi geçmişe gitmeye çalışıyoruz. Ulan keşke geçmişe gitsek, bir taraftan da diyorum ya, en azından iyi bir hamburger yerdik. Adam gibi bir burger yiyebileceğimiz bir restoran kalmadı burada. Dışarıda yemek yok. Ben ev yemeklerini seven bir adam değilim. Şuna da geleyim. Ev yemekleri de bozdu zaten. Çocukken ben ne bileyim bir yeşil fasulye yerken ona benzer bir domatesin, bir salatalığın kokusu gelirdi sana. Biberi kokusu geliyordu. Şu an koku yok arkadaşlar. Hiç. Odanın içinde böyle iki tabak lap diye koy böyle. Çocukken otuz saniyede o koku etrafı sarardı. Artık yok. Senin yediğin, içtiğin hiçbir şeyin sana faydası yok. Tam tersi zararı var. Bir de maksimum fiyatına sana satıyorlar. Sen de yiyorsun. Ben de yiyorum. Yemeye de devam edeceğiz. Niye mi? Çünkü Türkiye böyle bir ülke. Türkiye'nin insanı hiçbir konuda uyanık değil. Daha doğrusu kendini kazık, kendi insanını kazıklamak konusunda usta. Evet. Herkese yapar bunu. Sorduğunda da ya ne yapalım, hayat şartları böyle. Hani bir şekilde biz de yolumuzu, ekmeğimizi bulacağız. Karşıdaki adam da öyle düşünsün o zaman. İki taraflı değil işte bu. Bir tane kurnaz varsa elli tane mal var. O malları anlatamıyorsun işte. O kurnaz adam yola gelebilir. Herkes kurnaz olmaya kalksa, herkes aklını çalıştırsa o da bir şekilde ilerleyebilir. Ama yok. Diğer elli malın cezasını ben çekiyorum, sen çekiyorsun.
Hamburger konusunda böyle arkadaşlar. Pizza hepsi öyle. Bakın İsken ilk defa hayatımda İskender'i beğenmedim. Her zaman yediğim yerdir. Biliyorsunuz zaten markasını, Bay Döner. Ulan hakikaten diyordum ne kadar seviyordum bilmem ne. Son gittiğimde et var ya et. Kağıt olmuş arkadaşlar. Porsiyon küçülmüş. Baya küçülmüş hem de. Arkadaşlar şunu ilk defa gördüm. Coca-Cola şişesi küçülmüş. Coca-Cola şişesini küçültmüşler lan. Onun bile tadı güzel değildi. Geldi böyle ılıktı ya. Dedim bu ne böyle ılık ya? Ya kusura bakmayın dedi, dolaba hepsini yeni yerleş. Niye yeni yerleştiriyorsunuz? Bu kolalar yedi yirmi dört orada olmak zorunda. Sabah geliyor musunuz? O kolalar müşteriler gelip yemek yiyene kadar buz gibi olmak zorunda. Nasıl ılık kolayı? Lan sıcak kola mı içilir? Bunu bile yapıyordu. Ona bile hani bir kere söyledim, sesimi çıkarmadım. Dedim hanımefendi tamam. Çünkü bıkmışım arkadaşlar. Bıkmışım bu ülkeden. Bu ülkenin her şeyinden bıkmışım. Ağzıma sıçsalar sokakta derim eyvallah. Niye? Çünkü pezevengin evladı sen burada yaşıyorsun. Beter ol. Beter ol. Sen yıllardır burada yaşıyorsun. Umarım daha kötü olurum. Umarım şu anki halinden daha kötü olur ki benim dememle değil zaten her şey kötü olacak. Her geçen gün daha kötü olacak. Whopper menü bak iki yüz elli üç yüz lira değil mi hamburger? Yılbaşında dört yüz beş yüz olur. iki bin yirmi beşte altı yüz falan olur. Hani dışarıda yemek yemeyi unutun. Dışarıda film izlemeyi. Kıyafet falan zaten hani en fazla bir tane kot pantolon alırım herhalde. İki sene onu giyerim yırtılana kadar. Yapacak bir şey yok. Bu ülkede yaşıyorsak böyle sürdüreceğiz hayatımızı. Daha doğrusu bunun bir hayat olduğunu düşündürtüyorlar. Hayat. Bizimki mi? Biz mi yaşıyoruz hayat? Biz hayat yaşamıyoruz arkadaşlar. Sadece nefes alıyoruz. Aldığımız nefes bile pis. Ona da biraz değineyim mi? Hadi bizi zehirliyorlar diye video başlığı açtım da sadece yemekten değil bundan da biraz bahsedeyim. Oksijen yok arkadaşlar. Oksijen yok derken aldığımız o soluduğumuz hava, hava değil. Bazı filmlerde şey oluyor böyle adam oksijen maskesi takıyor. Böyle çekiyor diyor ki oh be İsviçre havası gibi. İsviçre, İsveç o ülkelerin havasını merak ediyorum ben. Nasıl bir oksijene sahipler? Gel burada yemin ediyorum hava yok arkadaşlar. İş makineleri olsun, insanların yaptığı şeyler olsun, birileri bir şeyler bir tarafta yakıyorlar. Hani her tarafı pislik götürüyor arkadaşlar. Koku yok koku. Sobalar yanıyor. Onun dışında hani bin bir çeşit koku var dışarıda arkadaşlar. Bildiğin bok kokusu geliyor benim yaşadığım yerde. Nereden geliyor bilmiyorum. Hayvanları mı yakıyorlar, ölüleri mi yakıyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum. Nefes alamıyorum arkadaşlar. Nefes alamıyorsun.
Ona da vergi getirsinler lan. Hani her şeye vergi geliyor ya. Nefes alamıyorum ben. Siz bunların hepsini bir anda yaşayan insanlarsınız benim gibi, değil mi? Siz de şikayet ediyor musunuz yoksa benim gibi burada yaşıyorsan beter ol pezevenk mi diyorsunuz? Burada yaşıyorsan sesini çıkarmaya hakkın yok gibisinden bakıyorum. Ben mesela Adana'nın farklı bir yerine gidersen böyle tepeler, tepeler vardır mesela şeylerin, iş yerlerinin olmadığı yerler. Oranın havası bile benim yaşadığım yerin havasına göre iyi. Oksijenine bakıyorsun hani nefes azıcık da olsa nefes alabiliyorsun. Tam değil. Ben inanıyorum ki güzel Avrupa ülkelerinde açık alanlarda adam gibi nefes alabileceğin yerler vardır. Türkiye'de nefes alamıyoruz arkadaşlar. Senin aldığın nefes seni zehirliyor. Senin yediğin içtiklerin seni zehirliyor. Etrafındaki diğer insanlar sana sürekli katkı maddesiyle bir şeyler satmaya çalışıyor. Yapmayalım bunları. Bakın ben zamanında bir milkshake içerdim. Milkshake biliyorsunuz, çikolatalı, çilekli bilmem neleri. Onun bir sürü katkı maddesinin olduğu bildiğim halde arada içiyordum ya, diyorum içeyim. Onu bile bozmuşlar arkadaşlar. Bu arada ben içtiğimde sekiz dokuz lira falandı. üç dört yıl öncesinden bahsediyorum. Şu an yüz müydü? yüzü, yüzü geçmiş herhalde. Hadi şey parasını da siktir et. Tat yok arkadaşlar. Çikolatalı milkshake aldım. Çikolata tadı yok. Su içiriyorlar. Su su. Bıktım bu ülkeden ya. Bıktım bu ülkenin sorunlarından. Lan yemek yemiyoruz. Bir şey içemiyoruz. Hiçbir şeyden keyif almak yok bu ülkede. Ülke ölmüş. Ülke bitmiş arkadaşlar. Bitmiş. Yeme içme konusunda, giyim kuşam konusunda bitmiş yani. Senin ins- bak insani ihtiyaç diyoruz ya. İnsani ihtiyacını karşılamayacak bir toplum haline geldik. Zaten her zaman ekonomik sorunlar vardı. Ama şu geçirdiğimiz birkaç yılda artık insani ihtiyaçların bile karşılanmadığı bir ülkeye dönüştük. Bunu kendi kendimize biz yaptık. Biz derken senin benim gibi insanları içine koymuyorum. Toplumun genelini koyuyorum. Bunu kendimize biz yaptık. Bir halk, bir ülke, bir millet kendine bu kadar mı zulmetmeyi sever? Zulmediyoruz evet. Kendimize zulmetmeyi demek seviyoruz. Bütün bunları görüp de susuyorsak biz kendimize zulmetmeyi seviyoruz demek ki. Daha da beter olalım. Yediğiniz içtiğiniz yemeklere dikkat edin falan demiyorum artık. Eski yayınlarda geçen sene mi ne? Söylüyordum bazen yayınlarda. Yediğiniz içtiğinize dikkat edin, aman sağlık önemlidir. Orhan sen kafayı mı yedin? Bu ülkede sağlıklı beslenmek mümkün mü? Fakirleri siktir et. Fakirleri bir tarafa at. Fakirler ölmüş zaten, haberleri yok. Zengin adamın da zaten sağlıklı beslenecek hali yok artık. Onun dışında stresleri saymıyorum. Bir ton stres var Türkiye'de. Her taraftan sana bir sorun çıkartıyorlar. Onun dışında paran varsa kardeşim, gerçekten durumun var ise git adam gibi bir Avrupa ülkesine yerleş. Nüfusu az. Bu ses ne lan?
Camiden ses geliyor bak. Bakın arkadaşlar, bu bile insanı strese sokuyor diyorum ya, hayat kalitesi yerlerde. Böyle bir gürültüyü yapamazsın. Yapamazsın. Hayat standartı en aşağı çekilmiş durumda. Kanada'ya gidersin mesela bak. Bak geçen gün Ahmet Balyemez'in videolarına falan baktım biraz ormanda. İçim açıldı, içim. İçim açıldı o adamın o mekanda çekim yaptığı yerleri gördüm. Dedim oksijen var. Oksijen var. En azından yediğin içtiğin yemekler kalitelidir, sağlıklıdır. Seni kazıklamıyorlar, senin ağzına sıçmıyorlar. Bizde sen git bir parkta, ben dedim ya bir parka gidip otursam, video falan çekmeye kalksam kamera. Dızolar gelir, ha, bu ne falan. Bak işte görüyorsunuz. Ülkenin paçalarından kalitesizlik akıyor. Her taraftan zehirleniyoruz arkadaşlar. Her taraftan. Hem zihnimizi zehirliyorlar, hem organlarımızı zehirliyorlar, hem de bizim geleceğimizi mahvediyorlar. Ha, olmayan geleceğimizi. Gelecek melecek yok bu ülkede. Umut yok arkadaşlar. Bazen abi umutsuzluk aşılama o kadar da değil ya. O kadar. O kadar arkadaşlar. YouTube, ha, herhangi bir geri zekalı YouTuber çıkıp şey derse mesela, ya ülkede hani şey muhabbeti var ya, ben o kelimeye de artık Atatürk'ün o cümlesine de artık inanmıyorum. Hani umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar. Evet, ben umutsuzum. Niye biliyor musunuz? Çünkü ülkede umut yok. Umut yok arkadaşlar. Yıllardır bu ülke senin benim hakkımı gasp ediyor. Yeme içmeye kadar bizim hayatımızı rezil bir hale getirdiler. Niye bu ülkeye karşı bir umudum olsun? Tek bir hayatım var, gidip adam gibi bir yerde yaşamak ya. Niye bu ülkeyle uğraşayım? Gittiğim yerde de ben bu videoları çekerim zaten, eleştiririm. Hani benim şu an burada kalmamın bir nedeni yok ki. Hiçbir sebebi yok. Ve bunu yapacağım ileride de. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapacağım, siktir olup gideceğim. Niye mi? Adam gibi hamburger yemek istiyorum lan ben. Alın size tek bir bahane. Niye yurt dışına gitmek istiyorsun? Ya valla ben hamburger yemek istiyorum kardeşim. E Türkiye'de, Türkiye'de hamburger yok. Hayır. Sana başka bir şey yediriyorlar. Sen hamburger olduğunu zannediyorsun. Gideceğim adam gibi bir Avrupa ülkesine veya Kanada'ya, herhangi bir yere, güzel bir ülkeye nefes alabileceğim. Ben oksijen, hani oksijeni tatmak istiyorum. Ben nefes almak istiyorum burnumdan. Hani o nefesi aldığımda iyi hissetmek istiyorum. Bir yerde bir kayıt yapacağım zaman acaba arkadan bir dızo gelir mi diye düşünmek istemiyorum. Bıkmışım bu ülkenin insanından. Bıkmışım her şeyinden. Bıkmışım. İstemiyorum bu ülkeyi. Neyse, bu video biraz agresif oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama içinde bulunduğumuz durum bu. Ülkenin içinde bulunduğu durumu sen de çekiyorsun, ben de çekiyorum. Bunun için çözüm bellidir. Üç kuruş para biriktireceğiz, siktir olup gideceğiz. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu ülkenin yüzde doksanı doksan beşi ot gibi yaşamayı istiyorsa bırakalım yaşasınlar. Ama kusura bakmayın, kurunun yanında yaş olmayacağım ben. Siz de olmayın.
Siz de olmayın. Ben size boşuna mı diyorum bu ülkede ne okula gidilir ne de bir işte çalışılır. Bir yerden paranız olsun, defolun gidin arkadaşlar. Yurt dışında iyi bir hayatınız olsun. Hayatınız boyunca sadece sınavları, gittiğiniz işi, alacağınız kaç kuruş parayı düşünmek zorunda kalmayın. Kız arkadaşımız yok. Niye yok? Çünkü sen Türkiye'desin. Absürt bir millet. Bu ülkenin insanı absürt. Çık yurt dışına, orada bir hanımla konuşacağın zaman şey demez. Lan bu adam benim yanıma niye geliyor? Niye mi geliyor? Seninle konuşmak istiyorum sadece. Bu kadar. Bu kadar. Burada yok ama arkadaşlar. Burada öyle bir şey beklemeyin. Burada öyle bir şey yok. Yurt dışına gitmek istiyoruz. Neden? Ben hamburger yemek istiyorum kardeşim. Bu videonun konusunu da burada kapatıyorum. Orhan yurt dışına gitmek istiyor çünkü Orhan Türkiye'de hamburger yiyemiyor. Bir tane adam gibi hamburger yiyemeyecek hale geldik Türkiye'de. İçine ettiniz her şeyi. Ve daha da kötüye gidecek. Bilemiyorum arkadaşlar. Kolayı açtığında asit kalmıyor ya. iki buçuk litre bir kola al, bir kere aç, doldur, kapağını kapat. üç saat sonra içtiğinde asiti yok. Bu milletten, bu ülkeden ne bekleyeceksin arkadaşlar? En kral restoranda ılık bir kola götürüyorlarsa önüne yemeği. Ne bekleyeceksin? Hiçbir şekilde bir adam gibi bir düzen yok Türkiye'de. Disiplin sıfır, hiçbir zamanda olmayacak. Bu millet böyle olduğu sürece hiçbir zaman değişmeyecek. Değişime açık bir toplum değiliz çünkü. Dünyaya kapalı yaşıyoruz. Zaten kısıtlı olan hayatlarını daha da kısıtlı hale getiriyorlar. Farkında değiller. Bunu yapıyorlar. Ben bunun bir parçası olmayacağım. Belli bir noktaya geleyim, defolup gideceğim. Çünkü hamburger yemek istiyorum. Bu videoda da elli defa bunu söyledim çünkü konusu. Videonun altına görüşlerinizi yazın. Bakalım siz de buna benzer düşünüyor musunuz? Yurt dışında yaşayan insanlar yediklerinden içtiklerinden nasıl keyif alıyorlar? Veya İsviçre'de, İsveç, Norveç, Kanada gibi ülkelerde yaşayanlar adam gibi oksijen alıyor mu? Bunları bir yazın arkadaşlar. Allah aşkına yazın. Şunu yazanların daha çok bir şekilde hani daha önemli gelir diye düşünüyorum. Avrupa'da yaşıyor adam, Türkiye'ye gelmiş birkaç günlüğüne, burada fast food yemiş, kendi ülkesine gitmiş. Hani hangi ülkede yaşıyorsa. Bunu yaşayan varsa onların yorumlarını daha çok ciddiye alacağım. Çünkü onlar o netliği daha net bir şekilde görebilir. Onların yapacağı çıkarım daha doğrudur. Hani test ediyorsun çünkü. Nasıl bir şey? Ne kadar kötü bir şeyin içindeyiz biz? Ne kadar kötü bir hayatın içine sokmuşlar bizi? O arkadaşlar söylesin. Videoyu beğenip kesit olarak paylaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.